Merhaba, ben Azize Atlı Özbaş. Sizlere ruhsal olarak kendinizi daha nasıl daha iyi hissedebilirsiniz, kendinize nasıl daha iyi bakabilirsiniz? Bu konu üzerinde biraz konuşmak için sizlerle bir aradayım. Sizlerin çok yoğun bir süreç içinde olduğunuzu biliyorum. Çok zorlu koşullar içinde yaşamınızı devam ettirmek zorunda olduğunuzu biliyorum. Ve bu zorlu koşulların bazen de yoğun derecede stres yaşamanıza neden olacağını tahmin edebiliyorum. Bazı koşulları değiştiremiyoruz. İçinde bulunduğumuz bazı durumları kabullenmemiz gerekiyor ama kendimizi güçlendirmek için bu stresli durum karşısında yaşadığımız duyguları fark edebilmemizin gerçekten çok fazla önemi var. Duyguları ayrıştırabilmemizin önemi var ve çevresel bazı düzenlemelerle de bir nebze olsun yorgunluğumuzu bir kenara bırakmamız ve psikolojik olarak kendimizi biraz daha iyi hissetmemiz mümkün. Öncelikle içinde bulunduğunuz durumun sizleri depresif hissettirebileceğini, yani çökkün hissettirebileceğini, kaygı yaşatabileceğini, halsizlik yaşatabileceğini, bazen hatırlamada, belirli bir konuda dikkatinizi toplamada, konsantre olmada zorluklara yol açabileceğinizi aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Çünkü bunlar sizin yaşadığınız süreçte yüksek stresin belirtileridir ve bizim beklediğimiz belirtilerden bazılarıdır. Bazen gerginleşme, kolayca ağlama, birdenbire gülme isteği ya da e, karmaşık duygular, iştah değişiklikleri, uykusuzluk ya da aşırı uyuma isteği, sürekli bir yatma, hiç uyanmak istememe gibi, cinsel istekte bazı değişiklikler gibi, ümitsizlik, değersizlik duyguları gibi duygular sizin durumunuzdaki pek çok insan tarafından deneyimlenebiliyor. Enerji ve motivasyonun azalması, aşırı derecede korku, sık sık endişelenme, bu endişelenmenin ya da işte sizin kuruntu diye belki düşünebileceğiniz durumun çok gerçekçi olmayan durumlarda da ortaya çıkması, kendinizi çok kaygılı hissetmeniz, çok anlam veremediğiniz bir iç sıkıntınızın olması, sürekli kötü bir şeyler olacakmış gibi içinize bir duygunun gelmesi gibi durumlar bahsettiğim yüksek stresle ilgili durumlardır. Böyle durumda ne yapmak gerekiyor? Eminim pek çok kişi size söylemiştir ya da etrafınızdan duymuşsunuzdur. İşte bunları çok önemseme, stresten uzak dur, kafana takmamaya çalış gibi ama bunlar her zaman mümkün olmayabiliyor. Bunun farkındayız. Ancak Yaşadığınız stresi ortadan kaldıramasanız da stresin sizin üzerindeki etkinizi bir nebze olsun azaltabiliyorsunuz. Ya da stresi sizin sağlığınıza zarar vermeyecek boyutlarda sürdürmek de mümkün olabiliyor. Bunun için bazı önerilerim olacak size. Ama öncelikle şunu söylemeliyim ki sizin stres yaşadığınız süreçte ya da kendinizde çok yoğun, olumsuz duyguların çok güçlü olduğunu hissettiğiniz dönemde kullandığınız bazı baş etme mekanizmaları olabilir. Bazı şeylerin size iyi geldiğini deneyimlemiş ve görmüş olabilirsiniz. Eğer bu şekilde baş etmeleriniz varsa, yani kendinizin rahatladığını hissettiğiniz, size iyi geldiğini bildiğiniz bazı davranışlar varsa, bazı uygulamalar varsa lütfen bunlara devam edin. Ama zorlanıyorsanız baş etmekte ve kendinizi çok gergin hissediyorsanız, karar veremiyorsanız, konsantre olamıyorsanız bu benim önereceğim uygulamaları da ben denemenizi tavsiye edeceğim. Öncelikle çatışmalar çok ciddi bir şekilde stres kaynağı olabiliyor. Onun için çatışmaları çözümlemek iyi bir yol olacaktır. Çatışmalar aile içinde ortaya çıkabiliyor. Özellikle herhangi bir hastalık söz konusu olduğunda ailede insanlara düşen görevler değişebiliyor. İnsanların sorumlulukları değişebiliyor. Aile üyelerinin sorumlulukları değişebiliyor. Ve bu da bazen aile içinde çatışmalara yol açabiliyor. Çatışmalarla ilgili size önerim, lütfen bunları yok saymayın, görmezden gelmeyin ve aile üyelerinden herhangi biriyle ya da bakım verdiğiniz yakınınızla aranızda bir gerginlik olduğunu hissediyorsanız bunu en başında konuşarak çözmeye çalışın. Çatışmayı çözmek için size bir önerim, mutlaka çözüme ulaştırmak zorunda değilsiniz. Bazen artık her yolu denediğiniz çatışmaları da görmezden gelmeyi öğrenmek de sizin baş etmenizde yardımcı olacak bir ipucudur. Kişiler arası ilişkileri düzenleyebilmek çok önemli. Mutlaka hayatınızdaki insanlarla çatışmaların üstesinden gelebildiğiniz, iletişimi devam ettirebildiğiniz bir ilişki paterni oluşturmaya çalışın. Ve şunu unutmayın, ilişkilerin iyi olması için yatırım yapmak gerekir. Nasıl bankaya gittiğinizde önceden bir para yatırmadan faizini alamıyorsanız, ilişkilerde de aynı şekilde yatırım yapmak gerekir. Ne demek yatırım yapmak? Karşınızdaki kişiyi dinlemek, önemsemek ve bu kişinin ihtiyaçlarını göz, göz önünde bulundurmak. Tabii ki kendi ihtiyaçlarınızı yok saymadan kendi ihtiyaçlarınızı da giderek. Genel sağlığınızı sürdürmek için çaba gösterin. Genel sağlığınızı sürdürmek için neler yapmanız gerekiyor? Öncelikle dengeli beslenmeye çalışın.
İyi beslenmeye çalışın. Çay, kahve gibi stresi çok fazla artıracak besinlerden uzak durun. Uykunuza dikkat etmeye çalışın. Eğer kronik bir hastalığı olan aile bireyiniz varsa ve sizler de bunun bakımından sorumluysanız, ki onun için burada olduğunuzu biliyorum, bazen o insanın bakımını sürdürmek için kendinizden fedakarlık yapmayı tercih ettiğiniz ya da daha doğru bulduğunuz olabilir. Ama burada şunu unutmayın. Uçaklarda şöyle bir anons yapılır. Önce kendi oksijen maskeni tak. Yani siz önce kendinize iyi bakmazsanız, kendinizin uyku ihtiyacını, beslenme ihtiyacını, dinlenme ihtiyacını önemsemezseniz ve gidermezseniz bakım verdiğiniz kişiye de faydalı olamayacaksınız. Çünkü yorgun olacaksınız, güçsüz olacaksınız, gergin olacaksınız. Normalde kızmadığınız şeylere kızmaya ve daha karamsar bakmaya, daha umutsuz olmaya başlayacaksınız. Fiziksel yorgunluk, kötü beslenme, uykusuzluk sizin duygu durumunuzu alt üst edebilir. Onun için beslenmenize dikkat edin, sebze ve meyve ağırlıklı beslenin, çay kahve tüketimini mümkün olduğu kadar en aza indirin ve fırsat bulduğunuz her zaman mutlaka dinlenmek için kendinize zaman ayırın. İşlevselliğinizi sürdürmeye çalışın. İşlevselliğinizi sürdürmek derken hastalık öncesi ne gibi görev, rol ve sorumluluklarınız varsa bunları idame ettirmeye çalışın lütfen. Eğer konu komşuyla muhabbetiniz, sohbetiniz varsa, ziyaretleriniz varsa buna devam edin. Kendinizi sosyal hayattan koparmayın. Unutmayın, hastalık siz hayatınızda ona ne kadar yer açarsanız o kadar genişleyecektir. Eğer siz bütün yaşantınızı bu hastalığı merkeze koyacak şekilde oluşturur ve hayatınızı boşaltırsanız boşalttığınız bütün alanlara hastalık yayılacaktır. Onun için sosyalleşmekten vazgeçmeyin. Komşularınızla görüşmekten, akrabalarınızla görüşmekten vazgeçmeyin. Evden biraz çıkıp yürüyüş yapmaktan vazgeçmeyin. Şunu duyar gibi oluyorum, peki benim hastama kim bakacak? Bazen biz farkında olmadan etrafımızdaki yardımları yok sayabiliriz ya da insanların bize yardım önermelerini engelleyebiliriz. Onun için çevrenize bir gözle şöyle bakmanızı istiyorum. Sizin bir saat, haftada bir gün birkaç saat ya da günde bir yarım saat, bir saat bile dinlenmeniz ve ortamdan uzaklaşmanız çok iyi gelecektir. Sizi dinlendirecek bir yakınınız var mı? Bunlar kimler? Kimlerden destek alabilirsiniz? Kimlerden yardım isteyebilirsiniz? Bunu lütfen düşünün ve bulmaya çalışın. Bazen insanlar size yardım önermeyebilir, bazen akıllarına gelmeyebilir. Yardım isteyin, destek isteyin ve bakımın yükünü paylaşma konusunda da akrabalarınızı, sosyal desteklerinizi harekete geçirin. Kendinize konforlu bir çevre oluşturun. Keyif aldığınız şeyleri devam ettirmeye çalışın ve şunu sorun: en son ben kendim için ne zaman bir şey yaptım?
Eğer aylardır, belki de yıllardır kendiniz için bir şey yapmadıysanız hemen bugün kendiniz için bir şey yapın. Yalnızca kendiniz için, keyif aldığınız için kendinize biraz zaman ayırın. Unutmayın, tekrar söylüyorum, siz kendiniz güçlü olmadıktan sonra, sağlıklı olmadıktan sonra yakınınıza faydalı olamayabilirsiniz. Birkaç önerim daha olacak size. Özellikle medyada karamsar haberleri, kötü haberleri çok fazla dinlemeyin. Bu tarz haberlerden uzak durun ve kendinize bir hobi edinin. Eşinizle, dostunuzla ilişkinizi sürdürün ve konuşmaktan keyif aldığınız hayatınızda birileri mutlaka vardır. Fiziksel olarak eğer onlara ulaşamıyorsanız bile telefonla ulaşmaya çalışın ve konuşun. Duygularınızı konuşun. Duygularınızı hastanızla, ailenizle konuşun. Kaygınızı da konuşun, korkunuzu da konuşun. Benzer duyguları eminim onların da vardır. Ve siz konuşmaya başladıkça duyguları onları da çok daha iyi anlayacaksınız. Onları da dinlemiş olacaksınız. Ve biraz önce bahsettiğim çatışmaların azalması, kişiler arası ilişkilerin düzelmesine de hizmet etmiş olacak. Umarım size faydalı olan bir video olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz.